Bakanlar Kurulu'nun bugün gündeminde olan bir konu sözleşmeli personele kadro verilmesi düzenleme bugün Bakanlar Kurulu'nda.
Evet. Evet.
Önce şunu netleştirmek lazım. Siz de aslında çok sık yazmanıza rağmen biraz kafa karışıklığı var. Kaç sözleşmeli personele kadro imkanı açılıyor hali hazırdaki düzenlemeyle?
Şimdi önemli bir konuya değindiniz. Hem de burada söylediklerimizi bir anlamda düzeltme, doğrulama imkanı da verdiniz.
Evet.
O yüzden teşekkür ederim.
Evet.
Şimdi sözleşmelerin tamamına ilişkin bir durum söz konusu değil bu Bakanlar Kurulu'nda.
Kadroya alınma anlamında.
Kadroya alınmaları açısından tamamını ilgilendiren bir şey söz konusu değil.
Evet.
Ben sözleşmeli konusunun üzerine çok gittiğim için sosyal medyada da müthiş derecede beni bu sözleşmeli arkadaşlarımız takip ediyor. Sadece belediyelerde değil, TRT'de, başka kurumlarda, evet. Bakın bugün karayollarını haber yapmışsınız. Birçok sözleşmeli insan var. Şimdi bugünkü Bakanlar Kurulu'ndaki konu sadece belediyeliler açısından. Yani 53-93'lüler dediğimiz belediye sözleşmeleri.
Evet.
Bunların sayısı da 17.800, yuvarlak olarak 18.000 kişi.
Evet.
Bu 18.000 kişi uzun zamandır mücadele ediyorlardı. Bakanlık bu konuda çalışmalar yapmıştı. Ancak en son Kızılcahamam'da toplanan AK Parti toplantısında, Sayın Baş İstişare toplantısında Sayın Başbakan bunlara kadro verilmesi yönünde talimat verdi.
Evet. İstişare toplantısı
Dolayısıyla bakanlık da çalışmalarını hazırladı. Tahmin ediyorum bugün Bakanlar Kurulu toplanıyor. Buradan bir netice çıkar diye ümit ediyorum. Ama Çalışma Bakanı Bakanlar Kurulu'nda bunun dışında diğer kadroluların durumuyla ilgili de bilgilendirme yapacak.
yapacak.
Orada kaç kişi var, ne olur, adım adım nerelere gelebiliriz, bütün bunlar konuşulacak.
Hocam aslında benim şöyle bir sorum vardı. Siz belediyeleri verdiniz.
Evet.
Hangi kurumlardaki sözleşmeli personel için aslında kadro şansı mümkün olabilir diye siz bakanlıkla da çalışıyorsunuz.
Evet. Evet.
Belki bu anlamda en azından edindiğiniz izlenim anlamında böyle bir başka kurumlar için de böyle bir hak söz konusu olabilir mi?
Olabilir ama isimlendirilen bir grup maalesef şu an için yok Ahmet Bey. Yani herhangi bir şey söylersek bir umut tacirliği yapmış oluruz.
Doğurma durum olur.
Dolayısıyla ben ona girmek istemiyorum ama somut olarak bildiğim, Sayın Bakan'ın da bize yapmış olduğumuz röportajda verdiği bilgi ilk olarak belediye çalışanlarıyla ilgili düzenlemenin yapılacağı şeklindeydi. Umut ediyorum bugün çıkar. Bu arkadaşlarımız rahat bir nefes alır. Hakikaten bunların durumu oldukça kötü. Belediyelerde çalışıyorlar. Çoğu yüksek öğrenimli, çoğu mühendis. Her yıl sözleşmenin yenilenmesi sıkıntısını çekiyorlar.
Evet. Tekrar edelim o zaman. 17.800 yaklaşık 18.000 civarında belediyelerde çalışan sözleşmeli personel, evet, kadroya alınmaları konusundaki düzenleme Bakanlar Kurulu'nda.
Evet, 18.000 kişi. Evet. Belediyelerde çalışanlar açısından. Evet.
Bakın bugün